Fizikçiler, termonükleer bombanın kozmik bir versiyonunu yaparak, minik uranyum kristallerinin ölü bir yıldızın içinde büyük patlamalara yol açabileceğini öne sürüyorlar. Beyaz cüceler adı verilen, süresi dolmuş yıldızlar yaşlandıkça yavaş yavaş soğur. Bu süreçte uranyum gibi ağır elementler kristalleşmeye başlar ve yıldızların çekirdeklerinde kar taneleri oluşturur. Yeterince uranyum bir araya gelirse, bir kum tanesinin kütlesi kadar bir nükleer fisyon reaksiyonları zincirini veya atom çekirdeklerinin bölünmesini başlatabilir. İki fizikçi, Physical Review Letters'ta 29 Mart'ta yayınlanan bir makalede, bu reaksiyonların yıldızın içindeki sıcaklıkları artırabileceğini, nükleer füzyonu, atom çekirdeklerinin birleşmesini başlatıp yıldızı yok eden muazzam bir patlama oluşturabileceğini hesapladı. Illinois Eyalet Üniversitesi'nden Matt Kaplan, normaldeki Illinois Eyalet Üniversitesi'nden Matt Kaplan, etkinin, fisyon reaksiyonlarının füzyonu tetiklediği güçlü bir termonükleer silah olan hidrojen bombasına benzediğini söylüyor. Kaplan, senaryonun hala varsayımsal olduğunu kabul ediyor, uranyum kar tanelerinin gerçekten bir yıldız patlamasına yol açıp açmayacağını belirlemek için daha fazla araştırmaya ihtiyaç var. Beyaz cücelerin patlamaya yatkın oldukları zaten biliniyor, tip 1A süpernovalar adı verilen patlamaların kaynağı bunlar. Tipik olarak, bu patlamalar beyaz bir cüce bir yoldaş yıldızdan maddeyi çektiğinde meydana gelir. Araştırmacıların uranyum kar tanesi önerisi, başka bir yıldıza ihtiyaç duymadan tip 1A süpernovaların küçük bir bölümünü açıklayabilecek tamamen yeni bir mekanizmadır.